Merhaba sevgili gençler, İngilizce kitabımızın 35 ile 42. sayfalar arasındaki soruları cevaplayacağız, etkinlikleri yapacağız arkadaşlar. Evet, önce görseller, resimler var, fotoğraflar var arkadaşlar. Bunları eşleştirmeniz, önce soruları cevaplayıp sonra eşleştirmeniz isteniyor. Burada Anıtkabir nerede diyor? Erzincan, Ankara. Tabii ki Anıtkabir Ankara'da değil mi? Burada Bodrum Kalesi nerede? Muğla'da. Bodrum nerede arkadaşlar? Muğla'da tabii ki. Sultanahmet Camii. Burada Sultanahmet Camii'ni soruyor. Nerede? Edirne'de. Topkapı Sarayı'nı soruyor İstanbul'da. Ve en son Kız Kulesi'ni soruyor İstanbul'da arkadaşlar. Bu şekilde cevaplandırdık. Sonra da bunları eşleştirmenizi istiyor arkadaşlar. Mesela 2, mesela ney bu? 2 neresi? Görüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 2 burayla eşleştirecek. Burası ne arkadaşlar? Burası Kız Kulesi. Pardon. Topkapı Sarayı. Topkapı Sarayı arkadaşlar. Geldik. 4 birinci fotoğrafla eşleşecek. 3 ikinci fotoğrafla Sultanahmet'le eşleşecek. 5 Kız Kulesi ile eşleşecek. Çünkü Kız Kulesi'ni nerede sormuştu? 5. seçenekte sormuştu. Anıtkabir 1. Anıtkabir'i nerede sormuştu? 1'de sormuştu gördüğünüz gibi arkadaşlar 1. Biraz karışık ama ondan sonra ise en sonda eşleştirmeniz 2 olacak arkadaşlar. 2, 1, 5, 3, 4 şeklinde eşleştireceksiniz. Cevapları da zaten yan tarafta vermişiz. Evet arkadaşlar, bu 35. sayfaydı sanırım. Evet, 35. sayfayı siz bitirin, gelin. Ben 36. sayfada sizi bekliyorum. Onu beraber yapalım. Hadi bakalım. Şöyle aşağı doğru biraz gideyim. Evet, bitirip geliyorsunuz siz sevgili gençler 36. sayfaya. Evet gençler, 36. sayfaya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi 36. sayfada ne diyor? Şarkı zamanı. Şarkıyı dinle ve söyle diyor. Evet, şarkı şu arkadaşlar. Siz tabii ki söyleyebilirsiniz o güzel sesinizle. Türkçesini yazdım buraya. Ne diyor şarkı? Bana yolu söyle diyor. Çok uzaklarda yukarı ve aşağı kasabanın etrafını dolaş. Kasaba, town diyor arkadaşlar. Ondan sonra dümdüz git. Oh, ışık kırmızı. Hey dur bekle. 8'e kadar say diyor. Aa, neden 8'e kadar say? Işık 8 saniye miymiş demek ki. Evet arkadaşlar, bu arkadaşlar bu şarkıyı söylüyor. Siz de bir grup oluşturup söyleyebilirsiniz. Evet, şarkının Türkçesini isterseniz yan tarafa yazın. Öğretmeniniz muhtemelen bunu isteyecektir. Türkçesini söyleyin diyebilir. Kolay zaten, hemen siz kendiniz de çevirebilirsin. Kolay kelimelerden oluşmuş iki satır, iki kıtalık bir şarkı. Yani bilmediğiniz bir kelime yoktur burada herhalde, değil mi? Kasabanın etrafını veya belki etrafında Kelimesini yabancı geliyor olabilir. Diğerleri hepsi kolay. Evet, hepsi kolay arkadaşlar. Evet, 36'yı bu şekilde bitirelim. 37'ye gidiyorum. Siz Türkçesini yazın bunun ve şarkınızı söyleyin. 37'ye doğru gelin arkadaşlar. Hadi bakalım.